Kaşların arasına kurbanım.
Dünya da böyle. Ne yaparsan yap, güneşin ışıkları gibi süzülüp gideceğiz bu delikten asıl evimize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi bu videomuzda. Yeni bölümde Meryem kimsenin beklemediği kadar ayıp ediyor. Meryem'in bu hareketi tüm izleyiciler başta olmak üzere Rıfat'ı çok üzecektir. Rıfat kendisinin bir türlü yanına yaklaştırmayan Meryem'den yavaş yavaş uzaklaşmak zorunda kalacaktır. Öte yandan ise iyi haber olarak Asuman ve Ramazan artık evlilik yoluna girdiler ve evleneceklerdir. Yüzleri bir türlü gülmeyen amcaoğullarının yangın sonrası yüzü gülen tek kişi Ramazan olacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.